Merhaba. Bugün evrenin en derin sesine kulak verelim. Sessiz ama sonsuz bir ezgiye. Atomdan galaksilere kadar süren bir ilahi zikre. Kur'an şöyle der, yedi gök, yer ve bunlarda bulunanlar onu tesbih eder. Hiçbir şey yoktur ki onu hamd ile tesbih etmesin. Fakat siz onların tesbihini anlayamazsınız. İsra kırk dört bu ayet bize büyük bir gerçeği fısıldar. Her şey, her zerre sürekli bir tesbih halindedir. Ama bu tesbih kelimelerle değil, varlığın haliyle, düzeniyle, hareketiyle gerçekleşir. Bilim, evreni gözlemlediğinde aynı hakikati bulur. Atomun merkezinde elektronlar döner. Tıpkı yıldızların galaksilerde dönmesi gibi. Bir yörünge, bir ritim, bir uyum. Sanki tüm varlık, görünmez bir orkestrada aynı ezgiyi çalıyor. Her şeyin bir frekansı vardır. Bir titreşimi, bir ritmi. Fizik buna rezonans der. Tasavvuf ise zikir der. Mevlana şöyle söyler, senin dilin susar ama gönlün zikre devam eder. Taşlar bile Allah der, sen duymasan da. İşte bu, varlığın tesbihidir. Dağların sessizliği, rüzgarın uğultusu, yıldızların parıltısı. Hepsi birer zikir halidir. Kur'an der ki, her şey bir ölçüye göre yaratılmıştır. Kamer kırk dokuz bu ölçü hem fiziksel hem de metafiziksel bir denge. Bir düzen, bir hikmet, bir ilahi mühendislik. Atomun çekirdeğinden, galaksilerin dönüşüne kadar her şey bu ölçüye boyun eğer. Her şey onu tesbih eder. Evren sessiz değildir. Bizim duymadığımız bir dilde her şeyin bir şarkısı vardır. Ve insan o şarkının anlamını çözmekle yükümlüdür. Çünkü tesbihi duymak sadece kulak işi değil, uyanmış bir kalp işidir. Son söz, evrenin sessizliği sandığımız şey aslında bir ilahi musikidir. Biz duymasak da her zerre Allah der. İnsan bunu fark ettiğinde kendisi de o ezgiye katılır. Ve o zaman ilimle, imanla, hikmetle söylenmiş en büyük zikir duyulur. Hiçbir şey başıboş yaratılmadı.